Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem Ramazan ayının yedinci günü okunmasını tavsiye ettiği dua. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Allahümme a'inni ala siyamihi ve kıyamih ve cennibni fihi min hafavatihi ve âthâmih وارزقني فيه ذكرك بدوامه بتوفيقك يا هادي المضلين. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Allah'ım, bugün de oruç tutup ibadete durmam için bana yardımcı ol. Bugünün sürçme ve günahlarından beni uzaklaştır. Bugün de sürekli olarak seni zikretmeyi bana nasip eyle. Tevfikinle ey yolunu şaşanları hidayet eden. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve alih bu duanın fazileti hakkında şöyle buyurmuştur. Men da'a bihi u'tiye fi cennati ma yu'ta şuhada ve suada vel evliya. Kim bu duayı okursa cennette şehitlere, mutlu kimselere ve velilere verilen nimetler ona da verilir. Allah orucunuzu ve dualarınızı kabul eylesin.